Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm aziz dostlarım. Şimdi de diyorlar ki memleketi bir seçime daha sürükleyecekler. Ama nasıl? Önce en büyük rakibini içeriden karıştırarak onu karpuz gibi ikiye bölerek. Bu böl, parçala, yönet oyunudur. Bu oyunda kazanan sadece koltuk sahipleri olur. Kaybeden ise kardeşi kardeşe düşman edilmiş, ekonomisi yıkılmış, umudu çalınmış bütün bir millettir. Peki sen bu ateşe odun taşıyanlardan mı olacaksın, yoksa bir tas su dökerek bu oyunu bozanlardan mı? Kardeşlerim, gününüzden geçen bir duayı yorumlara yazın, hep birlikte amin diyelim. Bu feryadı dostlarınızla da paylaşın. Rabbim bu milleti koltukları için ateşe atanlardan korusun. Bizlere feraset ve birlik nasip etsin.